Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber A V M geziyoruz. Şimdi annemin çok sevdiği mağazaya geldik. Çok tatlı bir termos gördüm. Size bunu göstermek istiyorum. Stanley de var. Stanley mi? Hayır. Karaca'nın Stanley'e benzeyen serisi herhalde. Şu şekilde. Güzel bence. Çok beğeniyorum bunları ama pipetli olması sadece soğuk şeyler içeceğimiz için o yönünü çok beğenmiyorum. Onun dışında bence güzeller. Dış görünüşleri çok güzel ama kullanım açısından bence çok güzel değil. Şimdi şu rengini çok seviyorum. Böyle. Şimdi Madame Coco'dayız ve şu normal bir fincan. Ama içine bakar mısınız? Çok tatlı. Bayıldım bu fincana. Madame Coco'da alacaklar için. Pinterest köşesi buldum. Nerede buldum? İngiliz Home'da buldum. Şu saksıya bakar. Saksı yalnız. Çerçeveli. Bakın. Şu güzelliğe bakın şu vazonun. Şuna bakar mısınız? Şu odada koyulan mükemmellerden, mükemmel süslerden. Şu çok güzel. Bu çok güzel. Bayıldım. Tam bir Pinterest köşesi yapmak için English Home'a gelebilirsiniz. Tam bir Pinterest köşesi yapmak için tam bir yani. English Home'a girebilirsiniz. Annem de bunu gösterdi. Az önce çok güzel görünüyor diye şunları açtım. O kadar ağır ki hani kol çalışmak için bunu alabilirsiniz. Hem elinizde tencereniz olur hem de kol çalışırsınız. Çok ağır. Burada küçükleri. Küçükleri bile hani bizim normal evde kullandığımız hafifler ağırlığında. Şu en büyüğü herhalde. O kadar ağır ki anlatamam. Bu da tavaları falan. Şu bile çok ağır. Çok çok ağır. Hiç güzel değil. Bu da kırmızısı. Bu da çok ağır. Çok çok ağır yani. Gerçekten çok ağır. Bir şey soracağım. Çok merak ediyorum. Böyle katman katman ayakkabıları beğeniyor musunuz? Çok merak ettim. Ben çok kararsızım yani. Biraz güzel gibi de geliyor. Diyorum çok saçma diyorum bazen yani. Sizce nasıl? MediaMarkt'tayız. Telefonlara baktık. Şimdi Buğra istediği için PlayStation'lara da baktık. Böyle dolanıyoruz. Böyle şeyler de var. Böyle. Bakın şöyle oyun var.
Dila. Dila.
Sana ne? Böyle.
Ya Dila.
Adidas'a geldik. Kardeşim forma bakıyor. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.